Yaratılışımız, yaratılışımız erkek, sonra yanı başında eşler, sonra diller ve renklerin ayrıcalığı, uykumuz ve uyanıklığımız. Evet. Ve sonra Sure Rum ayet yirmi dört ve min ayatihi, Allah'ın ayetlerindendir. Yurikümül berka havfen ve tam'an. Allah size gösterir şimşeği korku ve ümit içinde. Korku ve ümit içinde bakarsınız. Allah korusun başımıza bir bela mı gelecek, tufan mı gelecek diye korkarsınız. Bereket gelecek diye sevinirsiniz. Ve yunezzülü mines semâi mâen, gökten su indirir. Allah'ın ayetlerindendir. Feyuhye bihil arda ba'de mevtiha, ölümünden sonra arzı diriltir. Gökten indirdiği su da Allah'ın ayetlerinden. Ölümünden sonra diriltmesi de Allah'ın ayetlerinden. İnne fî zâlike le âyâtin li kavmi yâkilûn. Akleden, aklını kullanan, aklını vahye teslim eden, aklıyla vahyi anlamaya çalışan kimseler için şüphesiz bunda ayetler var. Sure Rum ayet yirmi beş. Ve min ayatihi, Allah'ın ayetlerindendir. En tekumes semâ'u vel ardu bi emri. Gök ve yer onun emriyle duruyor. Gökyüzünün ve yeryüzünün onun emriyle durması da Allah'ın ayetlerindendir. Sümme izâ deâküm dâveten minel ard izâ entum tahrucûn. Sonra size bir davet gelir. O davetle yeryüzünden kalkarsınız, mahşer yerine dirilirsiniz. Bu da Allah'ın ayetlerinden. Yani şu anda gökyüzü ve yeryüzü duruyor. Allah'ın ayeti. Bir gün ne gökyüzü kalacak ne yeryüzü. Allah'ın ayeti. Sonra biz yeni baştan yeryüzünden dirileceğiz mahşere. Allah'ın ayeti. Sure Rum ayet yirmi altı. Ve lehu men fis semavati vel ard. Küllün lehu kanitun. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah'ındır. Hepsi ona boyun eğmiştir. Her şey onun. Her şeyin onun olması onun ayetlerinden. Her şey ona boyun eğiyor. Göklerde ve yerde herkes, her şey ona boyun eğiyorsa ey insanoğlu, sen niye ona boyun eğmiyorsun? Saçların, gözlerin, derilerin, tırnakların, kalbin, her şeyin Rabbine boyun eğiyor. Dünyan, güneş, ay, yıldızlar, gece, gündüz, erkekliğin, kadınlığın, her şey onun emrine boyun eğmiş. Onun emriyle var olmuş. Onun emrine boyun eğiyor her şey. Sen niye onun emrine boyun eğmiyorsun ki? Sure Rum ayet yirmi yedi. Ve huvellezî yebdeul halka sümme yu'idu. Allah yaratıkları yoktan var edendir.
Öldürüp tekrar diriltendir. Yoktan var eden, öldürüp tekrar dirilten. Ve huve ehvenu aleyh. Tekrar diriltmek ona gayet kolay. Ve huve ehvenu aleyh. Ve lehul meselul ala fis semavati vel ard. Göklerde ve yerde yüce misaller, yüce örnekler ona aittir. Bütün gökler ve yer hep onu anlatır. Hep onu tanıtır. Hep onu bildirir. Bilseniz olmaz mı? Ve huvel azizül hakim. O Allah aziz. O Allah hakim. O Allah izzet ve şeref sahibi. O Allah hüküm ve hikmet sahibi. O Allah intikam sahibi. Sure Rum ayet yirmi sekiz. Daraba leküm meselen min enfüsküm. Bakınız Rabbiniz sizden size bir örnek verir. Yani bizden, bizim yaşadığımız dünyadan, bizimle ilgili nimetlerden ve bizden bir örnek verir Rabbim. Anlamaya çalışalım, alim olalım inşallah. Alim olalım Rabbimizin izniyle. Helleküm mimma meleket eymanüküm min şurakâe fîmâ razaknâküm ve entüm fihi sevâ. Sizin ortaklarınızdan, sağ ellerinizin malik olduklarınızdan, yani cariyelerinizden, kölelerinizden, işçilerinizden, bizim size vermiş olduğumuz rızıklardan size ortaklık iddiasında olanlar var mı hiç? Bunun bir kısmı da bizim, yarısı da bizim diyenler var mı? Veya işçilerinize, kölelerinize, cariyelerinize, çalıştırdığınız kimselere, yönettiğiniz kimselere böyle bir yetki verir misiniz? Fentüm fihi sevaun. Halbuki siz Allah'ın size verdiği o nimetleri kullanmada ortaksınız. İşçiniz, çalıştırdığınız kimse, cariyeniz, köleniz hep beraber onu kullanma hakkına sahipsiniz. Böyle olduğunuz halde siz hiç sahip olduğunuz mülkte başkalarını ortak sayar mısınız? Tehâfûnehum, korkar mısınız? Onlara kehîfetiküm enfüseküm, yani kendi nefisleriniz için düşündüğünüz gibi, korktuğunuz gibi onlar hakkında da düşünür müsünüz, korkar mısınız? Gezalik nufassilül ayat li kavmi yakilun. İşte biz ayetleri açıklarız akleden bir kavim için. Düşünelim şimdi. Allah bize mülk saltanat veriyor. Herkese veriyor. Hepimizin bir şeyi var. Ya kimimizin işte üç kişilik, beş kişilik, kimimizin on kişilik, yirmi kişilik. Bir baba oğluna, kızına bile yetki vermiyor. Bir koca eşine bile, bir hanım kocasına bile yetki vermiyor. Egemen olduğu dünyada, yani var olduğu dünyada yahut sahip olduğu malda, mülkte.
Halbuki diyor ki Allahu Teala, diyelim ki bir kimse on kişiyle beraber bir hayat sürüyor. Öteki yüz kişiyle, öteki bin kişiyle. Allah bin kişiye yaşayan bir kimseye bin kişilik rızık vermiş. Yüz kişiyle yaşayana da yüz kişilik. Beş kişilik birileriyle yaşayana da beş kişilik rızık vermiş. Diyor ki benim bu verdiğim rızka hepiniz ortak. Hepiniz beraber bunu yiyeceksiniz, içeceksiniz. Evleneceksiniz, eğle, evleneceksiniz, gelin olacaksınız. Yani bir kişiye veriyor ama on kişiye, bir kişiye veriyor ama yüz kişiye karşılık. Diyor ki bu verdiğim, sana verdiğimi bütün bunlarla beraber yiyeceksin, harcayacaksın. Peki böyle olduğu halde on kişiye, yüz kişiye, bin kişiye yetecek kadar mülke sahip olan bir kimse düşünün. Bir mülkün sahibi. O kimselere yüzlerce, binlerce cariyesine, kölesine, işçisine çalıştırdığı kimseye mülkünde sizin de hakkınız, yetkiniz var der mi? Hiç yetki verir mi? Verir misiniz? Vermezsiniz. Ufacık, çorak bir arazide bile kimseye yetki vermezsiniz de bütün yetkilerin kendisine ait olduğu Rabbinize niye Rabbinizin dünyasında yetki vermiyorsunuz? Sen bu işe karışmazsın, biz keyfimize göre yaşarız diyorsunuz. Demek ki sizinki meliklik, hükümdarlık, Allah'ın ki ise meliklik, hükümdarlık değil, öyle mi? Sizin yetkiniz var, Allah'ın yetkisi yok, öyle mi? Sure Rum ayet yirmi dokuz. Belitteba'llezine zalemu ehvahum bi gayri ilim. Zalimler bilgisizce heva ve heveslerine tabi oldular. Allah'ın mülkünde Allah'a yetki sınırlaması, bırakın Allah'a yetki sınırlaması getirmeyi, Allah'a yetki vermezler de kendi geçici malikliklerin ve sultanlıklarında kimseye yetki vermezler. Femen yehdi men adallallah. Allah'ın saptırdığına kim hidayet eder ki? Aklınızı başınıza alın. Sapık bir yolu seçmeyin. Allah saptırırsa kimse hidayet edemez. Ve mâ lehum min nasirin. Onlara yardımcı da yok. Kimse de yardımcı da olmaz. Sure Rum ayet otuz. Ve yakim ve çekeliddin hanife. Yüzünü hanif olarak dine döndür. Yüzünü, varlığını peygamberler fıtratına uygun, insanın yaratılışına uygun bir ahlakla, bir yaşantıyla İslam'a döndür. Peygamberler, Müslümanlar nasılsa öyle ol. Fıtratallahilleti fataran nâse aleyha. Allah'ın bu yasası var ya, fıtrat yasası. Bütün insanları o fıtratta yarattı. O nasıl yaratmışsa sen öylece yaşa. Öyle bir hayat sür.
La tebdile li halkillah. Allah'ın yaratmasında değişiklik yok. Adem, Nuh, İbrahim, Musa, İsa, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Hepsi aynı fıtrattaydı, aynı özellikteydi. Değişmedi insanlığın özelliği. Ya onlar işte şu kadar sene önceydi. Şimdi artık insanlık değişti, hayat değişti. Artık hayat tarzı, yaşama tarzı da değişmeli demeye hakkınız yok. La tebdile li halkillah. O gün Adem neyse bugün de Adem aynı. O gün Havva neyse bugün de Havva aynı. Aynı fıtratta, aynı özellik. Değişen bir şey yok. Değişen eşya dış dünya. Onda da bir anlam yok zaten. Velakinne ekseran nâsi lâ ya'lemun. Lakin insanların çoğu bilmiyorlar. Değişti zannediyorlar dünyalarını. Eşya değişiyor ya. Kalp değişmez, duygu değişmez, sevgi değişmez, insan değişmez, alem değişmez, hesap kitap değişmez, İslam değişmez. Sure Rum ayet otuz bir. Münibine ileyh. Allah'a yönel. Bütün varlığınla Allah'a yönel. Vetteku. Allah için yaşa, takva sahibi ol. Ve akimus salâ. Namazı ikamet. Akıllısı namaz kıl. Ve la tekûnü minel müşrikin. Müşriklerden olma. Ve ayet otuz iki Rum suresi ayet otuz iki. Minellezine ferraku dinehum ve kânû şi'an ve dinlerini parça parça eden ve gruplaşanlardan da olma. Tekrar ediyorum. Rabbimiz Teala bize şunu emrediyor otuz bir ve otuz ikinci ayette Rum suresi. Münibine ile bütün varlığımızla ona yönelmemiz, onun adına yaşamamız ve teku, namazı ikame etmemiz, namaz gibi yaşamamız, bütün hayatı namazlaştırmamız, Allah'a kul olmamız isteniyor. Müşriklerden olmamamız isteniyor ve dini parçalayıp ayrı ayrı gruplar haline gelenlerden de olmamamız istiyor. Bütün Müslümanlar tek grup, yani Müslümanlar Müslüman işte. Müslümanlar arasında gruplaşma yok, cemaatleşme yok, farklılaşma yok, ayrılık yok, gayrılık yok. Bütün Müslümanlar bir vücudun azaları gibi. Bütün Müslümanlar bir bina yapan tuğlalar gibi. Hepsi Allah yolunda, Allah'a yönelmiş olarak bir hayat yaşayacaklar.
Hiçbir Müslümanın diğer Müslümandan ayrıcalığı olamaz. Hiçbir Müslüman diğer Müslümana karşı üstünlük taslayamaz. Yahut cennete Müslümanlardan şu grup gider, şunlar gidemez diyemez. Cennete kim gider? Allah diyor ki cennete Müslümanlar gider. Allah'a ortak koşmadan, münafık özelliği taşımadan, küfrün ve şirkin izlerini reddeden, şirki reddeden herkes, samimiyetle Müslüman olan herkes cennete gider. Cennete gitmenin yasasını Allah belirler. Kimin cennete gideceğini Allah bildirir ve insanların hiçbirisinin Müslümanlar arasında, kendi aralarında bu Müslümanlar cennete gider, bu Müslümanlar cennete gitmez demeye hakkı yoktur. Bu Müslüman cemaat üstündür, bu cemaat Müslüman cemaat üstün değildir demeye hakkı yoktur. Tekrar ediyorum. Allah'a ortak koşmadan samimi bir şekilde Allah ve Resulünün yolunda giden, Allah ve Resulüne inanan ve o şekilde yaşamaya çalışan bütün Müslümanlar hakkında hiçbir kimsenin bir söz demeye hakkı yoktur. Allah o Müslümanlara cennet vaat etmiştir. Müslüman olmayanlara da Allah'ın tehdidi cehennem. Küllü hizbin bimâ ledeyhim ferihun. Herkes kendisine bulunanla seviniyor. Yani ben işte malımla, mülkümle, konuştuğum dille, rengimle, ekonomik gücümle yahut cemaatimle filan yahut beraber bulunduğum kitlelerle, insanlarla. Yok, yok, yok. Sevineceksen İslam'ınla sevin, imanınla sevin. Allah ve Peygamber'in izzet ve şeref ile sevin diyor Rabbim. Ya dese bunun dışında sevinecek bir şey yok. Rum suresi devam ediyor. Biz de okumaya devam edeceğiz inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.